İstanbul benim için tam bir hayaldi. Ve orta öğretimi Kırıkkale'de yaşadık. Kafamda tek bir hayal vardı. Gerekirse tağın arasında aç susuz yaşayarak İstanbul'a gitmek, çok büyük bir sanatçı olmak ve orada sahilde el ele tutuşup yürüyeceğim bir sevgili olması. O yüzden de elimizde bavul çıktık geldik. Bir baktık ki önümüz çöl. İstanbul tam bir çöldü. Ne çölü? İnsan çölü. Ve hiçbir tanıdığın yok. Ve orada var olacaksın. Sen taşradan gelen fakir bir aile çocuğusun ama ne fakirlikler yaşamışsın yani. Ve orta öğretimde, yani İmam Hatip Okulu mezunuyum ben. Ki o dönemlerde klasik lisenin iki misli ders vardı. O klasik lisede 11 ders, bizde 22 ders vardı. Buna rağmen benim bütün derslerim 10'du. İftihar listesinin en üstüne asarlardı. Ve ben istersem atom mühendisliğini kazanabilirdim. Hayır dedim. Ben sanatçı olacağım. İstanbul'a gideceğim, çok büyük sanatçı olacağım. O idealizm oradan başlıyor zaten.
Hedef belirlemişsiniz küçük yaşta.
Ve o dönemde biz hep daha ilkokul 5. sınıfta Kara Sevda derecesinde aşık olduğumu hatırlıyorum. O aşklar evrile evrile seni sonsuz bir aşka zemin oluşturduğunu görüyorsunuz.
Yönlendiriyor. Peki hocam,
Ve sizin misyonunuzu, duruşunuzu da zaten belirleyen o tür idealizm ve tutkular oluyor.
İstanbul'u
Üstadın söylediği şu mısralar olduğu müddetçe bizim İstanbul hakkında bir şey söylememiz çok zor. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. Kendimi anlatırım. Şu olabilir. Avrupa'da bana iki üniversite gel oku dedi. Almanya'da. Bochum ve Dortmund Üniversitesi. Ve orada ne yöne baksam duvarlarla, beton duvarlarla karşılaştım. Namaz kılmak için böyle bir takım apartman deliklerini aradık hep. Ve dönüp Türkiye'ye baktığımda ekonomik durumu çok zor durumda olan alevler içerisinde bir ülke gördüm. Ama orada okumadım, Türkiye'ye geldim. Neden biliyor musunuz? Bana dedim, bir Allahu Ekber dediği zaman ezan, bir başka caminin de hemen oradan Allahu Ekber diye başlaması, bir başka caminin ona eşlik etmesi gibi çılgın bir anafor lazım.
Şimdi hayatı biraz metafizik boyutta algılarsanız orada zıtların çokluğu hem çatışmayı, çatışmanın büyüklüğünü beraberinde getirir, vurgular, hem de orada oluşan enerji yani nuru. Bu yüzden İstanbul'un şusu kötü demek, bu külli manada İstanbul'u algılayamamak demektir. İstanbul'un en karanlığı da en aydınlığı da onun nurunu tamamlayan bir şey. Böyle olduğu için şu kötüdür demek gibi bir şey bizim haddimiz değil. Şimdi sevmekle Afyon gibi bağlı olmak farklı bir şey. Ama tabii ki Eyüp'ü hiçbir semtle kıyaslamak mümkün değil. Ama Afyon gibi bağlı olduğumuz semt de 40 yıldır kopamadığımız Beyoğlu, Taksim. O kişiye göre değişir, o kişinin beklentisine göre değişir. Yani hangi birini diğerinden ayırabilirsiniz ki? Ne Ayasofya'yı, ne Sultanahmet'i. Galata Köprüsü'nün altından o köprüden amors yaparak bakmak da çılgına çevirebilir sizi. Ondan sonra Fenerbahçe'de keza orada bir köşkün önünden seyretmek. Beğenmek göreceli bir şey. İstanbul'da gerçek manada İstanbullu yok ki öyle bir yemekten söz edebilirsiniz. Bir hünkâr beğendi çıkar karşınıza gördüğüm kadarıyla. Ama İstanbul'a hakim olan genelde taşralılardır yani. Adana kebabı vardır, he? Urfa vardır. Yani metafizik boyutta bu kendi üzerine topladığı nurdur. Ancak coğrafi açıdan baktığınızda İstanbul kadar güzel bir yer bulmanız çok zor. Medeniyet açısından baktığınızda İstanbul'da birikmiş, toplanmış, bir araya gelmiş medeniyetlerin zenginliği başka hiçbir kentte yok. Yani çok yerden farklı güzellikleri karşınıza çıkar. Şimdi bizim gençlik dönemimizde biz İstanbul'u bir sanat şehri olarak görürdük.
Ve duygu yoğunluğu hakimdi. Samimiyet, coşku, heyecan hakimdi. O kapitalistleşme süreci içerisinde her şey çıkara dönüşünce sanatta da böyle bir ticaret ve çıkar işin içerisinde girdi. Kaybolan bence o. En büyük değişim bu. İnsanı kaybettik. Bu İstanbul'u kaybetmek anlamına gelir mi bilemiyorum ya. Yani kendi standartınıza göre İstanbul'da mutlaka bir yer bulursunuz. Ama o standartta durmak önemlidir. Tabii ki herkesin gördüğü, bildiği trafik olaylarını yok şu önemli, bu önemli diye ayırmak da doğru değil. Trafik başlı başına sorun. İnsan kayboldu. Çünkü yaşama standardı yüksek olduğu ve herkes de bu hayat o standarda zorladığı için o standardı tutturmak adına insanlarımız normal geçim sürecinde bunu elde edemedikleri için işin üç kağıdına kaçıyorlar, sahtekarlığına kaçıyorlar ve orada İstanbul yaşanmaz hale geliyor. Kimseye güven duyamıyorsunuz. Doğrusu onu spor konusunda çok meselelere aşina değil. İstanbul o kadar bir derya ki, yani İstanbul başlı başına bir ülke. Orada ne yapsanız bu ülkedeki insanları, bu ülkenin ihtiyaçlarını doyuramazsınız. İstanbul'u anlatmak isterdim. Bir arkadaşla konuşuyorduk. Dedi ki, biz 40 yıldır, 50 yıldır İstanbul'dayız ama hala köylüyüz. Bir düşünürün sözünü anlattı da, 4 nesil geçmediği müddetçe kentte olamazsınız diyor. İstanbul'da İstanbul beyefendileri vardı. İstanbul Efendisi derlerdi ona. Konuşma lisanıyla, davranış biçimiyle, nezaketin zirve noktasındaydı. Bunlar kayboldu. Etrafta böyle birilerini görmek artık mümkün değil. Taşralılar çok fazla dolduğu için bizim gibi. Biz de kendi o yöresel davranışlarımızla geliyoruz. Ne kadar da yönetmen olsak, ne kadar da iş adamı olsak, ne kadar da bilmem ne olsak. İstanbul'u bu öldürdü biraz. Yani bu neslin yeniden İstanbul Efendisi çıkaracak bir noktaya evrilmesi lazım. Az önce izah ettim. İstanbul Efendisi olacak noktaya gelmemiz lazım.
Biraz düşünmek gerekiyor bu konuyla alakalı ama mesele zaman ve mekanla alakalı değil. Mesele kendi İstanbul'u yankısını içinizde bulmakla alakalı.
Niye ama somut bir şey yok mudur?
Belki böyle bir zamanda çok daha muhteşem bir İstanbul'u yaşayabilirsiniz. Zaten dış algılamalar insanın kendi içindeki rüzgarlarla, anaforlarla alakalıdır yani. Siz o konuda çok dingin değilseniz, siz istedikleri zaman ve mekana götürün, pel pel bakarsınız yani. Keramet nerede bulunduğunuz değil, neye baktığınız değil. Keramet bakıştadır, nasıl baktığınızdadır yani.